Merhaba, programa hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün bir operasyon yapıldı Fethullah Gülen ekibine. Neymiş? Yurt dışından para gönderiyorlarmış örgütü ayağa kaldırmak için. Nasıl ayağa kaldıracaklar? İşte hapsedilen, KHK'yla işten atılan insanların çocuklarına maddi yardım, para kazanamayan, işe alınmayan, tutuklanmayan ama işe alınmayan insanlara para yardımı yapmak. Bunu tabii Nedim Şener kaçırmamış, çok ciddi büyük bir operasyon olarak yazmış. İnsanın yaşamında yavaş yavaş faşistleşmesi, ruhsuzlaşması nasıl bir şey pek bilemiyorum. O yüzden bilemediğim bir şey üzerine fazla konuşmak da istemiyorum ama bunun bilmeseniz bile örneğini görmek istiyorsanız Nedim Şener'in gelişimini izleyebilirsiniz. Yani bu tez olarak, örnek olarak psikologlar bunu kullanabilirler. Bir insan nasıl böyle bir değişime uğruyor? Değişime uğruyor derken tabii yani Nedim Şener hiçbir zaman bir devrimci, işte ne bileyim ben bir sosyalist falan filan olmadı. Ama bir takım şeylerin hep yanında duran birisiydi. Fakat garip bir şekilde bunun adına korku, hapishane korkusu diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz ama böyle bir değişim var. Gezi döneminde Halk TV'ye çıkıp yaptığı konuşmaları anımsıyorum. Geçen gün bir örneğini seyrettim. Oradan buraya geldiği nokta işte gerçekten incelenmesi ve anlamaya çalışılması gereken bir, yani örnek verilmesi gereken bir tez. Neyse, bilmediğim konularda çok fazla konuşmak istemediğimi hep söylerim. Ama çocuklara yardımı, çocukların beslenmesine olan yardımı kınamak ve bunu başka bir terör örgütü mantığıyla yazmak, bu operasyonu yapmak hepsinden öncesi çok daha önemli. Bu konuyu çok fazla konuşmanın bir anlamı olduğunu sanmıyorum. Yani çok yazıldı, çizildi. Dünden beri buna tepki gösterenler ciddi bir sayıda. Ama şunu görmek lazım. İnsan, yani bir toplum nasıl yavaş yavaş böyle vicdansız noktaya iktidarla beraber gelebilir? Belli bir sayı tabii. Hep bunu söylüyorum. Programını da yapmıştım Artı TV'deyken. Prototip polis nasıl oluşturulur mesela? Yani aynı anda döven, aynı anda işkence yapan, aynı anda bir takım gruplara kin duyan, sadece Gülen değil, işte Kürtlere, solculara, öğrencilere, hakkını arayan herkese kin duyan bir polis prototip halde nasıl oluşturulur? Bunlar çok önemli. Bunu niye anlatıyorum? Neden bu giriş yaptım? Esasında bugüne kadar kimsenin sormadığı bir soruyu sormak istiyorum.
Bunu sorabilecek bir gazeteci ya da mecliste böyle bir soru önergesi verecek birisi olur mu merak ediyorum. Bekleyeceğim de. Bunu CHP'de yani bütün muhalefet partileri bu soru önergesini verebilir. Hatta Ahmet Davutoğlu verebilir bu soru önergesini. Partisi vasıtasıyla ya da Ali Babacan. Şimdi bu Gülen olayı, işte 15, 17-25 Aralık olayı var. MİT müsteşarı o dönemde Hakan Fidan'ın ifadesinin alınma isteği var, var, oğlu var. Bir takım benzer şeyler var. Bunların hepsinin üstü örtüldü. 17-25 Aralık'ın bu kadar delille nasıl üstü örtüldüğü bana sormayın ama bunlar ortaya çıkacak. Ve en sonunda 15 Temmuz'a gelindi. 15 Temmuz bir Avrasya NATO, Şangay NATO çatışması iken Gülen darbesine dönüştü. Bunu dönüştürmek çok zor değil. Bunun planlarını yapmak çok zor değil. O yüzden bunu da tartışmıyorum ama orada Erdoğan bir açıklama yaptı. Daha doğrusu iki önemli açıklaması var Erdoğan'ın. Birincisi bu darbe girişiminin kendileri için bir lütuf olduğunu, Allah'ın bir lütufu olduğunu, bu sayede çok şey kazandığını söyledi. Bu şunu ele veriyordu. Yani burada biraz da parmağım var. Bunun böyle olmasını ben istedim. Doğal olarak da biraz daha iktidarda kalacağım demektir bu. Çünkü bunu biliyorsunuzdur. Bu açıklamayı yapıyorsanız bunu biliyorsunuzdur. İkincisi, ne istediğinizde vermedik. Fethullah Gülen'in suçlanışı ne istediğinizde vermedik üzerinden yapıldı. Fakat kimse bu ne istediler de vermediklerinin ne olduğunu açıklamadı. Yani bu Melih Gökçek'in verdiği arsalar mıydı, yoksa İstanbul Belediye yaşamını yitiren belediye başkanının verdiği arsalar mıydı, derneklere verilen para mıydı? Bunların hiçbir tanesini bilmiyoruz. Belediye başkanları görevlerinden alındılar ama neden dolayı tam olarak alındıklarını da bilmiyoruz. Peki ben soruyu başka bir şekilde soracağım. Siz Fethullah Gülen'den neler istediniz de onlar yapmadı? Çünkü ne istediğinizde vermediğinin cevabının gizli sorusu bu esasında. Neden? İşte ben diyelim ki X kişiyim, savunduğum insanlar iktidara geldiler, bir şey istedim. Bu bir şeyin bana verilmesi için o iktidarı yönetenlerin buna izin vermesi gerekiyor. Belediye başkanının tek başına bağlı bulunduğu partiden, iktidardan habersiz böyle bir şeyi yapabilme olasılığı yok. Emniyetin yok, MİT'in yok, askeriyenin yok. Yani başbakandan habersiz, o döneme göre anlatıyorum. Bunların hiçbir tanesinin MİT'in, başbakanlığa bağlı MİT'in, Gülen'in istediği bir şeyi verebilmesi için başbakanın haberinin olmaması mümkün değil. Bunların hepsini bir kenara geçtik. Yani siz bunları, sizden istenilenleri canı gönülden verdiniz. Ama diyorum ya, bunları bir kenara geçtik. Onların istedikleri dışında siz onlardan neler istediniz? Mesela şunu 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 tutuklatmak için savcılarını, hakimlerini kullan dediniz mi? Dediniz mi, demediniz mi? Kürt meselesinde biz parti olarak iyi davranırken siz biraz kötü davranın dediniz mi? Yani kötü derken olumsuz anlamda.
Olaya olumsuz bakın. Siz de öyle bir kamuoyu oluşturun dediniz mi? 17-25 Aralık içinde olanların, o tarihler içerisinde olan çalınan paralardan Gülen ekibinin savcılarının ve hakimlerinin haberi var mıydı, yok muydu? Yani birdenbire işte Gülenci polisler bunu ortaya koydu da o ekibin daha önceden haberi yok muydu? Haberi vardıysa o savcılar, o zaman bütün savcılar Gülenci diyorsunuz ya. Sizin isteğiniz üzerine mi sessiz kaldı? Siz onları çok kızdırınca mı bunları açıkladılar? Bunları bir birey olarak, bir vatandaş olarak ben bilmek zorundayım, öğrenmek istiyorum. Siz onlardan neler istediniz? Neler yapmasını istediniz, neler yapmamasını istediniz? Sizin parti olarak yapamayacağınız, iktidar olarak yapamayacağınız, yaparsanız çok tepki alacağınız neleri onların yapmasını istediniz? Kimleri tutuklamasını istediniz? Yani Gülen ekibi atıyorum Ergenekon davasını Erdoğan'dan habersiz mi birdenbire ortaya çıkarttı? Yoksa Erdoğan Gülen ekibinden böyle bir şeyi yapmasını mı istedi? Yapın, ben ara sıra işte Genelkurmay Başkanı da olmaz canım diye biraz demokrat davranayım. Bunların hepsi bilerek mi yapıldı? Ve ne ilginçtir ki bu benim sorduğum cevabın iki taraftan da verilmemesi. Bu sorunun sorulmaması. Yani Erdoğan bizden ne istediğiniz de vermedik derken Fethullah Gülen'in çıkıp şunu demesi lazım. Siz de bizden bir sürü şey istediniz, biz de bunları yaptık. Ve o yaptıklarımız da bunlar, bunlar, bunlardır demeleri lazım. Neden söylenmiyor? Neden bu tartışmalar hala gizli saklı ama tek suçlu Gülen ekibi oluyor? Yani yapılan bir sürü olay var, yaşananlar var falan filan, bunların hiçbir tanesi suçlu suçsuzluk tartışmasına girmiyorum. Ama iktidarsız bunların yapılabilme olasılığının olup olmadığını tartışılması gerektiğine inanıyorum. Kimse o zaman bunlar iyi çocuktu demesin. Çünkü iyi çocuk oldukları dönemdeki suçlardan da yargılanıyorlar suçsa eğer. Hayır, o dönem iyi çocuklarsa o dönemdeki şeylerden yargılanmamaları lazım. Yargılanıyorlarsa Erdoğan ve ekibinin de beraber yargılanması lazım. Yani diyelim ki şimdi bir takım çocuklara yemek parası gönderiliyor, bilmem ne gönderiliyor. O dönemde yurt dışından hiç para gelmiyor muydu ve bundan iktidarın haberi yok muydu? Bu şekilde para bana da geldi. Tabii söylediğim 70'li yıllar. Türkiye'den para göndermek, döviz falan filan o dönemde yasak. Fakat Ali ile ben hatta Ateş abim yurt dışında okuyoruz. Ben size bir yolunu söyleyeyim onun. Bir yok kartonun arasına koyuyorlarmış da yok şunun arasına koyuyorlarmış da kolilerde falan filan daha kolay var. Karbon kağıdını bilir misiniz? Daktilo yazarlar. Tabii bilgisayar çıktı, daktilodan anlamazsınız. Daktilonun kopya çekmesi için karbon kağıdı dediğimiz bir şey vardır. Mektubun içine mektubu yazarsınız. Karbon kağıdını zaten o da A4'tür. Onu da ortaya koyarsınız. Beraber kıvırırsınız. Kıvırmadan önce Kıvrılmış karbon kağıdının arasında parayı koyarsınız. İstediğiniz kadar havada ışığa tutun, X şeyine tutun. O karbon kağıdından dolayı tabii o zamanın teknolojisinden bahsediyorum. Para gönderdiğiniz belli olmaz. Ateş abime bilmiyorum. Bizden büyüktü. Belki artık parasını kazanmaya başlamıştı ama ona da gidiyordu ara sıra. Ali ile bana para böyle gelirdi. Ya Aziz Nesin'in kaçakçılık yaptığını bilmiyordunuz değil mi? Yurt dışına döviz kaçırdığını. Yani yurt dışının parasını yurt dışına kaçırdığını bilmiyordunuz. Benden öğrendiniz. Tabii yaşıyorsaydı söylemezdim. Şimdi tekrar aynı soruya geleceğim. Siz Gülen ekibinden neler istediniz ve onlar yaptı. Sizin istediklerinizden onların sizden istedikleri arasındaki artı eksiği koyarsak hangisi daha bir felaket olarak sonuçlanabilir? Tamam, cezaevlerinde ölümler oldu. Hiç hoş bir şey değil. Hiçbir insan grubunun, hiçbir insanın cezaevinde ölmesi taraftar değilim. Hiç. Yani ileride tutuklandığında Erdoğan dahil olmak üzere. Hiç öyle bir kindar yanım yaşam boyunca olmadı. Ama o içeride ölenleri tutuklatan Gülen ekibi, hep öyle diyorsunuz. Siz iktidar olarak onların tutuklanmasını emrettiniz mi Gülen'den? Emretmediniz mi? O savcılardan. Bütün o mahkeme tutanakları, bir takım konuşmalar, ifadeler falan filan. Onları bir kanal kursanız TRT Adliye diye. Orada bir takım konuşmaları açıklasanız acaba nasıl olur? Aleyhinize mi olur? Bu kadar darbe, siz öyle diyorsunuz ya Gülen darbesi. Darbe yapacak kadar, sadece Gülen ekibi için söylemiyorum. Bunun Sadat'ı da var. Bu kadar dindar ve dinciyi, ikisini beraber askeriye nasıl topladınız mesela? Bu tabii sadece Erdoğan'dan değil. Erdoğan öncesi Özal dönemi var, ne bileyim ben işte bütün sağ iktidarlar. Nasıl bu hoşgörüyü gösterdiniz ve nasıl şu anda hepiniz masumsunuz ama bir tek o okula girenler, bir daha söylüyorum, sadece Gülen ekibini söylemiyorum. Hava Kuvvetleri'nde Ankara'da çalışan bir sivil arkadaşım anlatmıştı. Ben tanıştığımda 25 yıllık falan orada memurdu. Bunların hepsinde şey vardır. Namaz kılmak için bir oda hepsinde vardır. Yani bu Erdoğan zamanında olmadı, Özal zamanında olmadı, daha önce de var. Eskiden dedi, cuma günleri dedi, bir iki tane havacılardan subay namaz kılarken şimdi dışarı taşıyorlardı. Taban bu kadar değişmezken, taban derken halk bu kadar değişmezken, yani İstanbul'daki camiler eskiden işte ne bileyim ben 100 kişilik camiye 20 kişi gidiyorsa bu birdenbire işte Turgut Özal'la 12 Eylül sonrası 30'a 40'a 50'ye çıkmadıysa bu oran askeriyede nasıl bozuldu böyle ya da poliste nasıl bozuldu? Bu emirleri kimler verdi? Bu hoşgörüyü, bu Vurdum duymazlığı kimler sağladı? Bu arada tabii yani şunu çok açık söyleyeyim. Dindarla dinciyi ayırarak anlatmaya çalışıyorum bunları. Hep ayırarak konuştum. Hiçbir zaman dindarla dinciyi aynı kefeye konuşarak konuşmadım. Ama bu nasıl oluştu? Bunların hepsi derin devletin ve iktidarın izin vermeden olabileceğine kim inanıyor? En az Gülen ekibi kadar kalabalık, en az diyorum. Sol bir ekip niye iktidarlarda bu kadar kuvvetli olamadı mesela? Bunun Bülent Ecevit dönemi var, 70'ler dönemi var falan filan. Niye atıyorum Ecevit'in her istediğini yapmadı ya da onların her istediğini Ecevit yapmadı? Madem böyle bir olanak var, size 3-4 tane, bir tane de değil 3-4 tane örgüt adı sayarım ki 70'ler döneminden sayı olarak Gülen ekibinin esamesi okunmaz ya da İsmail Ağa'nın ya da başka tarikatın esamesi okunmaz. Sayı olarak söylüyorum. Ha, demek ki derin devlet ve derin devletle iç içe geçmiş iktidarlar bunların olmasını istedi. Ve bu sorunun sorulması gerekiyor. Bu iktidar ve bu iktidarın bağlı olduğu derin devlet Gülen ekibinden neler istedi ve onlar da yaptı. O zaman başka mahkemeler olacak diye düşünüyorum. Olmalı diye düşünüyorum. O zaman 17-25 Aralık'ı falan filan hırsızlıkları bir kenara bırakın. Bu 20 yılda işte ya da 2016'ya kadar olan, 15 Temmuz'a kadar olan dönemde neler yapıldığını, gayri resmi, neler yaptırıldığını açığa çıkartırsınız. O zaman kimin gerçekten yargılanması gerektiğini o zaman görürüz. Para meselesi, 17-25'i falan filan. Beşli çeteydi, işte çoklu çeteydi. Amerika'dan gelenlerdi, zarar yaptı. Onlar sonra halledilir. Ama esas diğer suçlar. Mesela o Kürt açılım masası nasıl yıkıldı? Erdoğan'ı korkutan 80 milletvekili mi yoksa Milli Güvenlik Kurulu'nu korkutan 80 milletvekili mi? Aman ha Kürtler iktidara geliyor korkusu mu? Hem bunlar TC vatandaşı diyeceksiniz ha, hem iktidara geliyor diye birdenbire herkesi tutuklayıp öldürmeye başlayacaksınız. İşte bunlar kimin emriydi? Kürtlerin bu kadar milletvekili çıkartmasıyla Erdoğan'ın iktidarının düşmesindeki nedenle Erdoğan'ın birdenbire nereden çıktı bu Dolmabahçe demesi arasındaki bağ nedir?
Ben bunları bir insan olarak, bırakın demokratlığımı falan, bir TC vatandaşı olarak öğrenmek istiyorum. Mesela bugün ben yargılanacağım birazdan. Belki de şu anda yargılanıyorum. Benim Fransa'dan ifademi istiyorsunuz. Daha önce verdim, şimdi vermiyorum. Neden vermiyorum? Bana kimlik vermiyorsunuz konsolosluk vasıtasıyla. Pasaport vermiyorsunuz. Ama benim yargılanmamı ve ifademi istiyorsunuz. Ne Fransız kimliğimi? Bu arada Fransız vatandaşı değilim ama Fransa'da oturduğum için burada bir kimliğim var. Fransız kimliğimi gösterip TC kimliğim yok. Pasaportum yok. Türk mahkemesi için ifade vereceğim. Vermiyorum. Siz de benim mahkememi sonuçlandıramayacaksınız. Evet. Bu soru önemli. Dün 59 ilde operasyon yapılmış. 704 kişi aranıyormuş. Bunun için 8 ay 10 ay çalışma yapmışlar. Yani 8-10 aydır bu paranın geldiğini falan biliyorlar. Onu sessiz kalmışlar. O sessiz kaldıkları dönemde bu iş terör eylemi değil. Operasyonu başlattıkları gibi 543 kişi gözaltına alınmış. Neden? Mahkemeye çıkacak ne diyecek? Anneleri babaları hapisteki çocuklar için para gönderiyorduk. Suçu bu. Tabii gönderen yurt dışındakileri bir kısmını bilemeyecek, bir kısmını Türkiye'ye gelmediği için bir şey yapamayacak. Garip bir şey. Ve bunu yeni büyük bir terör baskını yapılmış gibi Nedim Şener salyalar aka aka yazacak. Gerçekten hakkında tez yazılacak adam. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.